Hakan tek başına yetkili değil. Göktürk, birinci Göktürk, ikinci Göktürk demokrasiydi arkadaşlar. Meclisi vardı, Dışişleri Bakanı vardı, İçişleri Bakanı vardı. Biliyor muydunuz bunu? Ve Hakanların tahttan indirildiği çoktur. Türklerde Hakanlık babadan oğula otomatik geçmez. Oğlu da Hakan olan Hakanlar var ama oğlu Hakan olmayı ispatlıyor. Yeterliliğini gösteriyor, ondan sonra olabiliyor. Seçimle gelir. Laikliği Fransa'dan aldık. Herkes zannediyor ki adamın biri bin yedi yüz seksen dokuzda Bastille'in önünde laikos diye bağırdı. Atatürk de tut. Ya bunu Atatürkçüler dahi savunmadı. Doğruyu söylemedi. Çünkü kültürel bir emperyalizmin altında. O zaman Ertuğrul Bey'i ne yapacaksınız? Selçuklu'yu kuran Ertuğrul Bey'i. Meşhur fermanlar ortada yazılı olarak duruyor.